Ne kadar olmalı?
Ya 50'den aşağı olmaz olmaz.
Neden?
Neden mi?
Evet.
Eskiden çalışan memurla çalışmayan memurun maaşı aynıydı.
Evet.
Emekli olsan da aynı maaş yansırdı. Çalışmasan da yansırdı, çalışsan da yansırdı. Aynı para.
Evet.
Ama şimdi asgari ücretin altında kalan bir memur sınıfı var.
Maaşınız yetiyor mu?
Hayır, yetmiyor efendim.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiniyorsunuz?
Ne yapak? Hamallık yapıyor. Ev taşıyor. Hamallık yapıyor.
Ne alıyorsun pazardan? Her şeyi alıyor musun?
Alamıyorum şu anda. Alma şansım yok. Fazla bir şey alma şansımız hiç kalmadı ya. Yaşayamaz olduk.
En son ne zaman et yediniz?
Et yok. Kurban da et.
Zaten yaşasak da yaşamasak da yetişmiyor maaş da.
20 bin lira olabilirmiş Ocak ayında.
He?
20 bin liraya çıkabilirmiş tahminen.
20 bin.
Evet.
En düşük.
Evet.
Vallahi çıkabilir herhalde zannediyorum da.
Yeter mi misiniz?
Evet.
Maaşınız yeterli mi?
Yeterli değil.
Ocak ayında %16,5 zam bekleniyor. O da ne olması lazım?
Yetmez. En azından 35-40 olması lazım.
Her şeyi aldı mı pazardan?
Yok. Ne hangisini alayım ki?
Bir şey alamadınız mı?
Bir şey alamadım. Bak boş gidiyorum. <laughs>
Ocak ayında zam gelecek. Yaklaşık 20 bin lira olacağı tahmin ediliyor. %16,5 enflasyon.
Yüzde. Vallahi gelecek ama arkadan da durmadan zam gelecek yani. Mazot 60'ın üzerinde. Gördüğüm bir ton, 1 kilo domates 50 bin lira, 60 bin lira. Ne gerek var? Zamı hiç vermesi ondan iyi.
Ne olması lazım? Siz ne kurtar?
En aşağı bir emeklinin aylığı 30 bin lira olması lazım.
Taş.
Geçinmesi. Evi olursa, kira olursa ne yetmez.